Selamünaleyküm arkadaşlar.
Gene çekiyorsun değil mi? Çok kardeşsin.
Evet. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videoda dedim ki ne yorgunum. Video çekemeyeceğim ama <laughs> dayanamadım arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istiyorum. Değil mi İbo?
Aynen, çok kardeşsin. Habersiz gene çektim. Çekiyor mu dedim. Yok dedim, gene çekiyor.
Evet, çekiyorum, evet. Evet arkadaşlar, demiştim ya lahmacun yapacağım diye. Şöyle bezelerimi hazırladım. Şu dar mutfağımda, şu küçücük alanda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Valla şu ıvır zıvırları toplamadım. Orada bıraktım. Şu alan yetiyor bana çünkü. Şöyle hamurumu açıyorum ufak ufak burada. İçi hazırladım. Kıyma, maydanoz yoktu. Kıyma, bol soğan, biber, kapya biber, charleston biber.
Kırmızı.
Arkadaşlar olmazsa olmazı sarımsak.
He. Ben ne diyorum, tadı olmaz onun zaten.
Bunları güzelce salça, çok değerli yağımız, çok değerli unum arkadaşlar. <laughs> Böyle öyle kıymetli ki bu ikisi, yağ ve un. Valla azar azar kullanıyorum ama ne kadar az da kullansam.
Ben bir de bunun içinde ince bulgur atılıyor.
Evet, ince bulgur. Köftelik bulgur.
Aynen, ince bulgur atılıyor normalde. Az pişecek hem tat bakımından hem içini dolduruyor hem karnını dolduruyor.
Aynen. <sighs> İbo iftara az kaldı arkadaşlar haliyle.
O yönden.
Böyle şimdi bir tane pişirdik. Ay çıtır çıtır da olmuş.
Ben de diyorum kemiklerimiz çıtır çıtır ses çıkarıyor.
Şöyle bakalım İbo onu da.
Yeter.
<laughs>
Tamam. Hadi bak. Bak elim yandı.
Arkadaşlar bu pizza tencerem de rahmetli kayınvalidemin. Allah rahmet eylesin. Bu bana resmen miras kaldı. İbo iyice pişseydi.
Tamam.
Aa, üstü pişmedi kıyması. Biraz kurusun.
Tamam kurusun. Biraz bunun altını açayım o zaman.
Evet, Allah rahmet eylesin. Kayınvalidemin tenceresi arkadaşlar bir 30-35 senesi var. Var İbo, var.
25, 20 25 vardır, 30.
İbo 10, İbo bak şimdi 14 sene ben beraber yaşadık, öyle söyleyelim.
15 sene evvel de aldığını düşün de.
Heh.
30 senelik.
Bir 15 seneden beri de buradayız.
He, 45 sene.
45 sene yok İbo, bak 15 sene beraberdik.
He.
15 senelik de buradayız, 30 sene.
30. Tamam hadi gel anlaşalım, 28 yapalım bunu.
<laughs> Allah rahmet eylesin tüm ölmüşlerimiz.
Amin.
Nurlar içinde yatsınlar. Burada da arkadaşlar güzelce tarhana çorbası yaptım. Elimden geldiği kadar az yapmaya çalışıyorum.
Darhane çorbası.
Hı?
Darhane çorbası.
Darhaneymiş, tarhana değil.
Hı. Darhane.
Evet. Elimden geldiği kadar az yapmaya çalışıyorum.
Şimdi şunun ışığını yakayım.
Peki niye darhane?
Bir dakika geleceğim bu.
Gelme.
Şurada da arkadaşlar İlknur'a bu sabah sebze çıkarmıştım.
Çorbası.
Bir de patates haşlamıştım.
Tamam tamam.
Onlar vardı. İçine koydum. Bir paket, bir kutuda mantar açtım arkadaşlar içerisine. Şöyle karıştırdım. Böyle bir şey çıktı ortaya. İçine sadece sıvı yağ ve tuz koydum. Evet, şu fırınla uğraştım. Kapatmaya çalıştım. Heh. Bu da böyle bir şey. Sadece tuz ve karabiber, yağ koydum. Onu öyle fırına atacağım. Öyle olacak yani. Neyse şimdi şunu tamamlayalım değil mi?
Tamamlayalım.
İstiyorsan ben kamerayı yerleştireyim, sen darhaneyi anlat.
İyi olur.
Tamam.
Tamam. Heh.
Evet, İbo şimdi darhaneyi anlatsın bakalım.
Tarhanay değil, darhane. Yanılmıyorsam hangi padişah olduğunu bilmiyorum ama herhalde Fatih Sultan Mehmet
Hı hı.
Ramazan ayında dışarı çıkar. Tabii üstünü başını değiştirir. Ama kimse padişah olduğunu bilmez.
Kimdi İbo? Hangi sultan?
Herhalde bilmiyorum. Yanlış da söylemek istemiyorum. Fatih Sultan Mehmet herhalde.
Okey.
Bir tane kapıyı çalar. Eve girirler. Evine çağırırlar Ramazan ayında.
Hı hı.
Rabbim ne verdiyse sofraya koyarlar. Ama bilmiyorlar tabii padişah olduğunu. Orada bu tarhana çorbasını içer.
Hı hı.
O kadar hoşuna gider ki ne? Çorbanın adını soramaz utanmaktan.
Hı hı.
Sarayına geri gelir. Oradaki işte vezirlere veya aşçılara der ki ne, ben böyle böyle bir çorba içtim.
Hı
Nasıl bir çorba diye soruyorlar.
hı. Hı.
Evde dar olduğu için, yani fakir evi diyemiyor. Dar olduğu için ev, darhane de diyor içtim, darhane çorbası yani dar ev olduğu için darhane çorbası dedi.
Hı. Ya ya.
Karşı tarafı da küçük düşürmesin diye fakir diyemedi. Oradan onun adı darhane kaldı. Evini gösterdiler, anlattı nerede olduğunu.
Hı hı.
Ve gidip baktılar ki ne? Tarhana çorbasıymış.
Hı hı. Açar mısın?
Ben de bunu nerede okudum mu? Dinledim mi herhalde? Dinledim.
Hı.
Ben yemek şeyleri sayfalarını falan dinlemeyi, okumayı seviyorum.
Takip etmeyi.
Aynen. Orada okudum mu, dinledim mi? Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Herhalde dinledim.
Hı hı.
Yani o zamandan kalma. Osmanlı mutfağında.
Anladım.
Hani sonra şerbeti anlatıyorlardı.
Şerbet.
Hı.
Ne şerbeti? Şey, Ramazan şerbeti oluyor.
Yanılmıyorsam
O mu yoksa?
bir nar şerbeti, Bir de sarıya ne diyorlardı?
Limonata mı? Sarı.
Zencefil. Yok. Bu İran'da çok oluyor. Ne diyorlar ya?
Safran.
Safran. Heh.
<laughs> Okay.
Safranı anlatıyor. Eskiden diyor buzdolapları olmadığı için
Hı hı. Önceden.
derin derin bir yere diyor saklıyorlarmış yerde.
Kuyu.
Kuyu gibi bir yere. Soğuk olan yer ama.
Hı hı.
Orada da onlar yanlış hatırlamıyorsam işte sıkıyorlar, yapıyorlar soğuk soğuk içsinler diye. Ondan sonra Osmanlı zamanında da sokak çeşmelerinden akıyordu hatta.
Ay, mahalle çeşmelerinden.
Hı hı.
Hiç içtin mi bu mahalle çeşmesinden su?
Oho!
Çok güzel oluyor ya.
Mahalle çeşmesi, tulumba.
Evet.
Kuyudan da içtim de kuyu suyu da.
Na kuyu ben de içtim ama
Çocukken ama mahalle çeşmesi falan kuyu güzeldi.
evet. İbo istiyorsan bunu lafını kestim valla da.
Ee, ben ufak ufak keseyim kızı da.
<laughs> İlknur'a götürelim mi onu? Evet. Onu hazırla. Onu ne yapacağım?
Tahta
Hmm. Bıçak, ha bıçak da orada. Bunu al istiyorsan tahtayı koy yere.
ufak bir tabak alayım da.
Şurada yap. Hı. Arkadaşlar o videomu izlediniz. İlknur'a balık falan yapmıştım tost makinesinde. Daha onunla duruyor. Gelen yorumlar için hepinize çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun yorumları. Hala geliyor videoyu. Bir saat oluyor açtım arkadaşlar. Geri dönemiyorum. Çünkü mutfaktayım görüyorsunuz. Yorumlarınıza ara ara bakıyorum.
Ben dönüyorum.
<laughs> Evet, İbo cevap veriyor sizlere.
Vakit oldukça.
Evet, hepinize çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun dilekleri için ve zor olduğunu söylüyorsunuz.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar. İlknur diyor ki nereden çektirdim anne, keşke çektirmeseydim.
Hmm.
Sanki pişman oldu gibi.
Kolay değil, acıyı çeken bilir.
İbo onu bir poşete mi koysak acaba?
Niye, yumuşasın diye mi?
Evet, çünkü çok çıtır çıtır baksana.
Yumuşar o şimdi.
Ya. Bir de bir de şey arkadaşlar, videoda yok videoda demedim.
2 dakika sonra yumuşar o.
Dedim ama izlemediniz belki de. Doktoru şey önerdi ona. Nar suyu, bir de narın kendisini iltihap olmasın diye.
Nar mı ananas mı?
Hiç, pardon ya, ananas.
Ya.
İltihap olmasın diye iyi geliyormuş.
Aynen, Entzündungshemmend diyorlar.
Hı hı. Öyle. Tarhana içmez değil mi?
Tarhana içer mi bilmiyorum, zannetmiyorum.
Yok ayran vermeyelim. Yine onlar şey ne suyuydu?
Nar, şey ananas.
Nar değil. Ananas suyuyla beraber içsin.
Aynen.
Salata ister mi? Ama yok, salata nasıl dursun ya?
Salatayı da hazırladım gerçi. Fırını yakayım mı bu? Saat 18:53.
7'ye
Yani
7'ye
7 yok daha var. Ama şunu yakayım ben ya. Ağır ağır olsun.
kaç saat olacak ki o?
Olur olur o. Ben fırını olsun İbo.
Bir saatten fazla vaktimiz var.
Erkenden yapayım da.
İyi.
Sonradan olmaz, pişmez. İstemiyorum öyle şeyler. Hı. Aa bak bir de fırından çıkarmışım.
İşte anasını boşu boşuna yakacaktık. Neyi ısıtıyorduk?
<laughs> Bu şey tenceredeki yanıyor.
Yok yok yanmıyor.
Ya.
Şunu alayım zaten bitti.
Tamam. Böyle işte arkadaşlar, videoyu dün kapattıktan sonra ağzınızdan uzak olsun bir kahve yaptım kendime geleyim diye. Bir de yalan olmasın ağrı kesici içtim. Yoksa bunları yapamazdım. Zaten iftar yemeklerini zor yetiştiriyorum. Dedim hemen içeyim. Bak yandı değil mi?
Yok canım, niye yansın?
Bugün de buna niyetlendim. Çocuklar seviyor diye yapayım dedim.
Nar suyu var mı? Şey ben de nar suyu diyorum ya, nar nereden geldi aklıma?
<laughs> Camın üstünde ananas suyu. Bak siyah. Hı. Onları da orada da ama narı, ne narı ya, ananas. Evet ama ananası yiyemez İbo ya. Ananasın kendisini daldırdı ya İlknur.
Bir bardak alayım kıza.
Ay. Başka bir şey istiyorsa söylesin İbo. Belki o fırına koyduğum şeyden de yer. Patates falan var ya içinde. Arkadaşlar ona ben sos yapacaktım fırına koyduğuma. Ama sosluk kalmamış içinde. Nasıl anlatayım ya? Bir karışım böyle beşamel sosu gibi hazır soslar satılıyor. Evde var sanıyorum işte, hazıra hazine dayanmıyor. Ama yokmuş. Ben de öyle sürdüm. Bunun yanında salata olur niyetiyle koydum fırına. Gerçi salata da yaptım. Kıvırcık falan yaptım. Kıvırcık değil ya, marul. Marul salatası yaptım. Soğanını doğramadım. Soğanını dedim sonra doğrarım. Şimdi kokar. Sadece marul ve havuç yaptım.
Azıcık hamur ayırdım. Onunla da pizza yapacağım arkadaşlar, bir tepsilik. Çünkü çocuklarım bazısı bunu yiyor, bazısı yemiyor. Aynı hamurdan bir de pizza yapacağım. Çocuklara hem çeşit olsun. Oruç tutuyorlar, Allah kabul etsin.
Valla boks çıktığından çıkmış belli <laughs> belli gibi öyle benziyor.
İlknur değil mi?
Hmm.
İlknur'un yanakları bayağı şişti arkadaşlar ya. Şişmeyi de bırakın da hani acıyor.
Bokstan çıkmış gibi kız.
Ağrısı var.
Durmadan soğuk tutuyor.
Evet, buz tutuyor. Öyle yani. Hı. Tamamdır.
Ta olmadı.
Olmadı değil mi?
Zannetmiyorum. Nein.
Hadi bakalım.
Başladı mı?
Biz bunları yapalım.
Ne?
Arkadaşlar duvara aldığımız yazı için, Ayetel Kürsü için yorumlar geldi. Hepinize teşekkür ederiz. Çok güzel hediye, güle güle kullan. İnşallah hani iyi günlerde bakarsın gibisine çok güzel yorumlar geldi.
Hı. Sağ olsunlar.
Teşekkür ederiz.
İnşallah evimize de bereket getirir.
Amin. İnşallah arkadaşlar. Nereden, yok nereden değil, neydi? Neyle ödedik onun ücretini, o soruldu.
He. Baştan Türkiye'den sipariş verdim. 5 günde geldi.
Evet, Türkiye'den geldi.
Aynen, daha erken gelirdi. Biraz sorun çıktı herhalde yollarda, bilmiyorum ama Türkiye'den sipariş verdim. Normalde 3-4 günde geliyordu. 5 günde geldi.
Ya.
YouTube yok tövbe yanlış. Facebook sayfasından buldum.
Hmm.
Zaten normal yazdığınız zaman Google'e falan da çıkıyor.
Hı hı.
Denizli'den geldi.
Hı hı.
Ödemeyi çeşitli çeşitli varyantlar var.
Hı hı.
Ben PayPal'la ödedim.
Okey.
Kredi kartı ödemesi falan da oluyor da ben PayPal'la ödedim.
Hı hı. Anladım. PayPal'la ödedik yani.
Hı? Türkiye'de PayPal var mı?
Bilmiyorum ki.
Var ki mi demek aldı o da.
Yani.
Yani.
Daha iyisi de sizlerin olsun arkadaşlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Biz kamerayı kapatalım.
Kapatalım.
Sonra tekrar açalım.
Ben kendime yorum yazayım.
<laughs> Sen kendine yorum yazmaya devam et. Arkadaşlar sizlerden yorumlar geliyor. İbo'nun yazdığı <laughs> yorumları çok beğeniyormuşsunuz. Bir takipçim yazmış, ablam demiş ki ne İbo, Allah iyiliğini versin senin eşine, Emine'ye destek yorumlarını hem okuyorum hem de çok gülüyorum demiş. Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ne yapayım, yoksa bana yazan yok. Kendi kendime yazıyorum, motive ediyorum.
<laughs> Ben de ilk gördüğümde şaşırdım o yorumları, biliyor musun? Aa diyorum, bu İbo'nun adı. Ama diyorum kendi kendine bir de cevap veriyor. Mesela menemen videosuna yorum yapıyor arkadaşlar. Oo İbo kardeş, ellerine sağlık, menemen çok güzel olmuş. Bir de kendi kendine cevap yazıyor. Sağ olasın kardeş. <laughs> Turşu biber doğra içine güzel oluyor gibisine. <laughs> Kendi kendine yorum yazıyor.
E ne yapacaksın işte.
Niye canım, arkadaşlar da görenler yorum bırakıyor sana.
Sağ olsunlar.
Aynen. Hadi biz bunlara devam edelim.
Devam devam, durmak yok.
<laughs> Evet. Ah, az kaldı şeye.
Arbeiten. Arbeiten, arbeiten.
İftara az kaldı.
Arbeiten. <laughs> Niye gülüyorsun kız?
Evet arkadaşlar, İlknur'a götürdüğümüz lahmacunu yiyemedi Ali bu.
Ver.
Böyle sade istedi. Şöyle üzerine birazcık da fazla inceltmeyi bu. Kaba kaba olsun.
Tamam, bir şey yapmıyorum.
Aha, koy şeye, tavaya.
Ha, al deyince ben de elimde bıraktım.
Ya. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Ver. Ya ben. Heh. Ya.
<laughs>
Şimdi oldu. Yağ da sürelim sonra buna birazcık.
Evet çünkü şey yiyemiyorum anne dedi. Ben de dedim bazlama yapayım mı böyle yumuşak.
Çorba şeyle içsin. Pipetle.
Pipet kullanıyor. Evet, Oyun Kolik ablam da yazmış. Pipetle meyve suyu içsin diye. Evet arkadaşlar, suları, meyve sularını pipetle içiyor. Oh, bilmiyorum, çok zor ama. Bayağı bir acı çekiyor arkadaşlar.
Değil mi? Mike Tyson, Muhammed Ali dövmüş gibi bir hali var.
Ya dalga geçmeyin bu ya.
Dalga geçmiyorum ne? Sonu söylüyorum yani. Göz önüne getirsinler.
<laughs> Bir de omuz atıyor ya.
<laughs> Allah Allah. Ben ilk yanında olsam derim, sordukları zaman ne oldu diye dört erkeği birden dövdüm derim.
<laughs> Dört erkeği birden dövdü.
Ne hale geldin dersen sen bir de onları git gör.
İlknur diyor ki arkadaşlar, anne diyor bu yaptığın ekmeklerden <laughs> diyor dondurucuya koysana. Niye kızım diyorum. Ben diyor yiyemedim diyor. İçim gidiyor. Çok da güzel oldu diyor. Ben de dedim ki ne kızım, dondurucuya koymama gerek yok. Sen düzel, ben yine yaparım sana taze taze.
Aynen. Onu bulursak yaparız. Niye olmasın?
İçimi yaktı o söz. Ay bir de o var ya. Doğru dedin.
Ya alırım. Hazır da alırım kızıma. Gider istediğin yere ya.
İbo hazırla, bu bir olmuyor.
Ya oluyor oluyor.
Hiç de olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor <laughs> arkadaşlar, olmuyor değil mi?
Olmuyor ya. Olmuyor.
İddialaşma.
Vallahi olmuyor.
Evet.
Allah Allah.
Ev yapımıyla hazır. Tamam yine hani böyle yapıyorlar ama hayır bu tadı vermiyor.
Olmuyor. Ben oluyor dedim mi?
Dedin.
Demedim.
İbo dedin.
Ben demedim.
İddia <laughs> etme. Anne diyor sakla diyor bana dondur. Yok kızım dedim ben şey yaparım sana.
Vay be.
Sen iyileş yine yaparım. Salata falan da götüremiyorum. Onu da yiyemiyor.
Şimdi var ya şu videoya şunları çeksem gülmekten ölürsünüz.
Niye ne var?
Bayanın biri komşumuz çöp atmaya gidiyor. Dışarıda da öyle bir yağmur yağıyor ki ne yani.
Evet ince ince aptal ıslatan mı ne deniyor?
Heh. Bir elinde çöp torbası, bir elinde de çöp kartonu. Yani ikisini de atacak.
Hmm.
Şimdi giderken ıslanmıyor da gelirken ne yapacak diye merak ediyor.
Ha. Anladım. Çöple kendini koruyor.
Koruyor. He. Yağ sürelim mi bunun üstüne?
Tamam pişsin de öyle.
Ne canı var ki de.
Pişti mi?
Pişmiştir.
Bunun yanına ayran yapalım mı? Çorbayı yaptım. Çok... Ay kamera düştü.
Ay. Kaldır kamerayı. Ben geldim.
Dur bakalım bir. Arkadaşlar düştünüz. Hı.
Düşürdü sizi.
Çorba yaptım.
Tamam.
Fırında da o sebze var. Salatayı yaptım.
Tamam.
Bu var. Başka bir şey yapmıyorum. Çay demleyeyim mi? Ayran mı içeceğiniz? Ne içeceğiniz? Oh yenilmiyor arkadaşlar. Yenilmiyor. Kalıyor. Ha, kuru soğan bakın ne gösteriyor. Bizim İbo Ramazan'a girdiğinden beri kuru soğan hastası oldu İbo.
Aynen.
Değil mi?
Ben soğanı seviyorum.
Ay al al onları İbo kurumasın. Ver. Oraya koy. Esasında bunlar yumuşak oldu. Yağ da gerek yok. Hı? Hemen ben verip geleyim mi?
Hemen ver.
Hadi kamera açık konuş bakalım.
Tamam da ben şimdi onu buraya koyarsam her yeri doldururum.
<laughs> Deneyelim.
Sen bari koy öyle git.
Deneseydim. Bu niye böyle oldu ya? Bak bak şimdi nazar değdi bu.
Aa, gördün mü? Ya ondan sonra İbo yaptı diyecekti. Heh. Kamera arkası.
<laughs> Onlar görmedi.
Kamera arkasında ne var söylesem inanırlar mı?
Aç.
Söyleyeyim mi?
Ne var?
Şekerliğimiz var.
<laughs> Kamerayı tutuyor değil mi?
Evet. Bıraktı beni tek başına. Hanım çabuk ol. Koş. Hadi kız. Avrat.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi beni uzun tek başına bıraktı ya, tamam artık gelmez. Gel avrat gel.
Ya bensiz bir şey yapamıyor musun?
Nine.
Allah Allah. Kamerayı kapatsaydı.
Nine.
<laughs>
Ayıp olur.
Geldim. İlknur şey diyor ya.
Ne diyor?
Vücudum ağrıyor diyor. Kırılıyor.
Yo.
Sanki grip gibiyim diyor. Acaba iltihap mı var ya?
Ateşi yok kızım. Antibiyotik kullan.
Yanağı sıcak ama biliyor musun?
Herhalde. Tırnak çekiyorsun da parmağın bile bak göstermeyi. O bile sıcak oluyor.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum.
Antibiyotiğini içsin.
Antibiyotik içiyor işte herhalde sabah akşam. Sabah içtiğini biliyorum da.
Ne antibiyotik içiyor biliyor musun abi bunu?
Bir de bol bol ağrı kesici içmesi lazım.
Dur ben bir bakayım. Ha, şimdi ben gidiyorum, sen kal. Oh.
<laughs> Kanal zaten benim İbo. <laughs> Benim kameradan korkum yok. Ay arkadaşlar gülüyorum ama içim kan ağlıyor ya. Çok üzülüyorum. Anne diyor vücudumun her yeri ağrıyor. Diş kanaması falan yok. Maşallah o durdu. Daha dün durdu arkadaşlar. Ama şey vücut kırgınlığı var şu an onda. Ha, bir de boğaz ağrısı, kulak ağrısı. Allah'ım sen hayırlısını ver ya Rabbim yaradanım. Evet arkadaşlar bizler iftarımızı açtık. Şöyle soframızı kurduk. Bizlere afiyet olsun. Daha yapacak hamurlarım var. Hemen bunları hani iftar saati olduğu için hemen yiyelim dedik. Bizlere afiyet olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin İnşallah. Arkadaşlar ben de videomu kapatayım. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yine ben ezanı koyacağım arkadaşlar. Çünkü benden çok istek alıyor. Her videoma ezanı koymamı istiyorlar. Buradan selam olsun ezan videosunu isteyen takipçilerime, ablalarıma. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.